Merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ay ya.
Bugün sana Minecraft'ta, oğlum <laughs> vurma bir, hep böyle her başında biri vuruyor bana. Ee, Gold and Diamond oynuyoruz. Map'indeyiz yani. O map.
Beni tanıtsan amık.
Ha, yanında Yusuf var, pardon.
<laughs> Ben
<laughs> Yusuf var. Başta zaten diyordu arkadaşlar.
geç.
Oynayın diyordu.
Ben Diamond'ım lan, geç.
Sen niye Diamond'sın abi? Ba basıyorum, bastım.
Ben daha proyum. Ben daha proyum amık. Aynen.
Başlıyor üç, iki, bir.
Lan mal ne yapıyorsun abi, geçsin.
Dur geçeyim.
Allah belanı. Öldüm lan.
<laughs> Başladım ben.
Dur dur başlama abi bana, ben inmedim ki aşağı.
Tamam dur. Bekliyorum.
İneyim şöyle.
Abi.
Abi Diamond Block.
<laughs> Acayip mal. Dur.
Hadi dur hadi.
bir, iki, üç. Parkur prosu olarak.
Abi ben hiç parkurdan anlamıyorum. Vallahi harbi diyorum size, gerçek diyorum. Hiçbir şey anlamıyorum.
Abi ok. Sen neredesin acaba?
Oy oy. Ok attı lan daha.
Oo, sen daha orada mısın?
Ha.
Aa! Abi düştüm.
Zıplama yeteneği verdi oğlum sana.
Aynen.
O o ama Diamond'dayım, demir. Aha zıplama yetisi verdi. Amık.
Abi ben de yapamadım orayı.
Atlay. Amık atlayamadım. Şimdi ne yapacağım?
Ben de. Bir daha çıkacağız oraya.
Ee, zümrüt bloğu geçeceğim.
Ben seni geçeceğim ha.
Geçemez. Ha. Ben proyum oğlum.
Abi bak yine atlayamadım.
Ee, şimdi her türlü ben seni geçeceğim.
Abi yan yanayız zaten.
Tamam koy işte, yan yana olduğumuzdan geçeceğim. Şimdi izle.
Seni izliyorum zaten.
Hı! <laughs>
Abi yine geçemedim ya. İçin bir saniye. Zıplama desteği.
Neden bir saniye? Neden üç saniye değil?
Aynen üç saniye verse atlayacağız zaten. Allah.
Bir saniye acele ediyor mu?
Abi yine geçemedim.
Burada kaldık, lanet olsun. <laughs> Burayı hızlı çekimi alırsın.
Buraya kadar çok güzeldi aslında.
Hayır. <laughs> İlkokul.
Bitti. <laughs> Map bitti burada. Abi hiç zıplayamadım.
Hızlı çekimi alırsın ama.
Alırım burada, tamam. Şimdi sesiniz hızlı çekimde çok garip çıkacak. Ama şimdi yaparsam almayacağım bak. Son denemem.
Dur bari ben de deneyeyim.
Abi yapamadım.
Dur ben de deneyeceğim. Oo geçtim baba, geçer.
Babayı babayı <laughs> hızlı çekim almıyoruz. <laughs> Nasıl geçtin lan?
Ha burada dur. O bu ne? Lan ok atıyor şerefsizler. Nasıl geçeceğim ben burayı?
Abi nasıl geçtin sen orayı?
Ne bileyim oğlum. Koştum. En uçta, en uçta atladım tam kırmızıda. Dur ama burada ok atıyor.
Abi
O siz hayırdır am.
nasıl ya?
Amık.
Amık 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 öleceğim amık.
Abi bende zıplamıyor öyleyken.
Ah, geçtim.
Abi.
Baba geçer. Baba geçer, ayıp olur.
Abi hayır, çok öndesin, bekle beni.
Tamam gel lan. Hızlı çekim al bari sen.
Tamam da ben geçemiyorum burayı.
Oğlum burayı nasıl geçeceğim? Dur harbi.
<laughs> Abi ben burayı geçemiyorum.
Aha geçtim. Hadi gel abi, bekliyorum.
Abi ben ne bileyim ya, geçemiyorum ben.
Hızlı çekim al.
Alırım. Aa geçtim. Almayacağım. <laughs> Oha, bütün oklar burada.
Tamam hadi yanıma gel. Şu an videoda mısın?
Evet. Aa abi.
Atacak onlar.
Abi dur, vurmayın.
Ben orayı geçerken üç canım kalmıştı.
Ha. Full kalp.
Tamam hadi gel. Bak ben devam ediyorum.
Devam et, ben de devam ediyorum. Ah düştüm.
Abiniz yani pro olduğu için Alperen yardım ediyorum.
Ya he he.
Yoksa ne? Ya ben kimseye yardım etmem yani. Dedim. Şimdi üzülmesin, video çekiyor.
<laughs> Mutlu olsun çocuk. Abi bu ne, dur.
Bu ne?
Ne yapıyoruz burada?
Lan düştüm amık.
Ne yapıyoruz? Ha şuna basıyoruz.
Amık dur. Bu merdiveni nereye koymuş?
Abi oha. What? Allah düştüm lan hızlan. Aha.
Dur lan ben burayı kırarak çıkarım amık, bana ne? Adam gibi yapsaydım, merdiven koymamışlar.
Game mode.
Pezevenk. Mal game mode niye alıyorsun? Kır oradan bir tahta.
Abi neden kırayım ya? Ama ya aynen zaten hep şey olabilir.
Dur bana. Bana hız geldi lan. Şey yap.
Kırılmıyor ki ya, kırdım. Bana da geldi ama şu an bak.
Abi blok kırdık diye hız geldi.
Yok yok, ondan önce verdi bana bunu. Ha şimdi. Aa düştüm.
Abi niye böyle bir şey yapıyor ki şimdi bu şey? Bin saniyeyi ne yapacağız biz?
Ben düştüm ya. Ah. Abi bu...
Abi shift'e basarak gideceğim lan, dur.
Aa dur. Ben de öyle yapıyordum. <laughs> Abi ben zıplayamıyorum.
Ha öyle de zıplamıyorum. Aha yine verdi.
Abi geçtim.
Geçtin mi?
Evet.
İyi geçmiş.
İyi. Şimdi Sena Sena depar atacağım.
Dur şimdi. Hiç gerek yokmuş baba.
T P at, T P. <laughs>
Dur ama. Geçtim de abi neden hız veriyor ki şimdi? Ha bunun yüzünden hız veriyormuş.
Ben Ha düzeldi şimdi, eskisine döndü. Ayarlar şunu şimdi normal al. Tamam.
Bu
Abi benim az kaldı.
mal bitmez ki, o kadar kısa değil.
Ya tamam işte ben sana araya açtım ya, az kaldı gibi.
Yo, ben şu an senin dibindeyim pampa.
Don't forget shi- Aa, shift'e basmadan mı? Abi olmaz ki bura. Abi olmaz, yalan atıyor. Kanka orada shift'e basmadan geçmeye çalışacaksın.
Yemin et dur.
Evet. Abi geçilmiyor ki.
Ad abo çok az kalmıştı.
<laughs> Shift'e basıyorum, sonunda bırakıyorum.
Aha yaptım.
Abi sen shift'e bastın ama.
Aa, zaten shift'e basmayacak mıyım?
Evet, shift'e basmayacaksın, geri in.
He.
Abi atlanmıyor ki.
Ha. Abu abi öyle hiç olmaz ki, yapamayız.
Abi olmaz. O map bozuk, bunu yapan kişiye sesleniyorum. Yabancı abi. Olmuyor.
<laughs> Ya, yabancı abi olmuyor.
Onun shift'len de olmuyor ki. <laughs>
Oluyor, ben daha demin yaptım.
O zaman ben kezbanım diyordum lan, ben kazmayı.
Dur amuk yapacağım. Ya ah.
Oğlum ben şifre de yapamıyorum.
Dur ben şimdi yapacağım. Aa yaptım.
Shift'le yaptın değil mi?
Evet. Ama ne kadar ezik.
Abi ben...
Oğlum sen nereye atlıyorsun?
Ha? Abi dur, ben yapamıyorum ya.
<laughs> Ne kadar eziksin ya. Bana ben gidiyorum ama.
Hayır, bekleyeceksin.
Hayır. Sen bunu beklemedin. Sen başına al.
Nasıl beklemedim ya, yalan atma.
Bekledin mi lan videoda? Videoyu izleyenlere soracağım.
Bekledim. Abi ya geçemem, ben game mode'u alıyorum.
Al lan bak. Bu oyunda beklemek yok ama bu parkurdur.
Bekleyeceksin sen beni.
Zaten geçemiyorum.
<laughs> Abi düştüm.
Game moddayken düşen veledin ağzın sonu.
Yok lan, ondayken değil, ondan çıktım da. Aa, bura nere?
Dur şimdi ben burada nasıl gideceğim?
Oh.
Oo, aha gidiyorum pampa, ben sana görüşürüz.
Aa.
Pastalı yol, pastalı yolu çok seviyorum.
Abi sen çok iyi gittin ya.
Ne?
Ama olmaz ki.
Ne?
<laughs> Abi ben geride kaldım. Bana bak bak.
Mal ne ilerisi, yakınız.
Ha, gördüm seni de sen ileridesin yine.
Ben pastalı yolu geçemedim daha. Ha geçtim, şu an bir yerdeyim aha.
<laughs> Abi ben ağır şu an noobluk içeriyorum.
Abi İsmet R G'yi izleyip gaza geliyorum, sonra hiçbir şey yapamıyorum.
Oh be, geçtim. Pasta alıyorum. Nimete basmayın.
İsmet R G. A hız verdi.
Geçtim mi?
Dur şimdi şu hız geçsin ama. Heh, şimdi burada ne yapacağım lan?
Bana vermedi. Sen neredesin lan?
Oo burası süper pampa, burayı çok sevdim ben.
Sen neredesin ki?
Bir tane yer var, uçuyorum öyle, zıplıyorsun. Acayip zıplıyorsun ama.
Abi dur, geliyorum, az kaldı benim de oraya.
Fener var.
Aa geldim.
Burada fener var.
Gidemiyorum. Abi ilkini atlıyorum, ikincisini atlıyorum ya. Nasıl bir
Abi ben bir yere geldim.
Ma adam gibi yap işte ya.
Burada ne yapıyoruz la?
Ma ben de bilmiyorum map'i.
Ha dur.
Aha bak. Burada.
Aha! Lan çok zor.
Ee, yo, çok kolay vallahi. Ben şu an en üst kattayım. Çok az kaldı.
Yuh.
Bak beni görebiliyor musun? Bak yukarıdayım.
Dur ben de geliyorum.
Aha geçtim orayı.
İnşallah en sonunda düşersin.
Aha bir yere attı. Başka bir yere geçtim pampa ben ikinci seviye.
Buradan bir yere mi gidiyoruz? Ha beni de attı.
Ha. İyi.
Aynı yerde miyiz acaba?
Aynen ben şu an biraz çok az ilerideyim.
Gördüm. Sen, abi ne oldu?
Nereye attı lan beni?
Beni de attı. Be Bek abi lobiye geldik.
Bura nere? Ö Ha, ama var ya yaptığınız işin te...
Dur game mode'u al geri geç.
Aynen bana ne ben ki.
Geç game mode.
Bitti mi?
Yok kanka bitmedi lan, daha şeydeydik abi.
Dur.
Hızlıca geçelim, burayı hızlandırırım ben.
Aynen game mode bir. Hemen pampa ışık hızında yürü.
Abi bu nedir ya? Işınlan bana.
Oo.
T P'len diyeceğim de ters tarafa gitmiş olacağım.
Aa ben hızlı gidiyorum vallahi.
Arkadaşlar burayı hızlandıracağım çünkü burada boşu boşuna zaman kaybetmeyelim.
Aynen yani ya. Ta nereye gitmiştim abi ben.
Ben de aynı yerdeydik ha. Allah dur, map'te bir yerleri kırdım.
Bunu yapan amcanın
Babaannesi öldü. <laughs> Bunu yapan mimar kör olmuş.
<laughs> Harbi bizim evin, bizim binanın önünde bir bina var, onu yapan mimar kesin kördür.
Oğlum bizim burada bir yer var, yarası yok yerin.
Kapı var bak, kapı var, <laughs> balkon yok.
<laughs> Bizimkinde.
Kapıyı koy, kapıya, kapıyı açan aşağı düşecek.
Oğlum bizim burada bir ev var. Bir kenarı var, bir arkası yok. Yarım yapılmış ev. Ama orada oturuyorlar.
Abi bizim evin karşısında bir ev var. Fırının yanında. Kapısı var, balkonu yok. Kapıyı koymuş, balkon yok.
Cenabetken yapmış o evi.
Hadi fenerlerin oradayım ben.
Dur ben bitirdim. Başlıyorum yine buradan.
Dur abi bana ne, ben daha game mode'dayım.
Ben çıktım, başladım yapmaya.
Abi dur ben mal gibi bir şey yaptım şu an.
Ha dur yavaş yavaş geçeceğim.
Şuradan şöyle şöyle şöyle. Aha geldim.
Hoş geldin anneanne. Merhaba.
Merhaba.
Ha? Klik klik. Tıkladım, ne oluyor lan? Aa.
Abi da oyun bitti.
Ben ben kazandım.
Daha demin ben kazandım.
Ben kazandım.
Ayık ol.
Ben kazandım.
Ayık olacaksın.
Oğlum ben kazandım.
Ayık olacaksın.
Sus. Bitti mi şimdi bu map?
Evet. Ben kazandım.
Hayır ben kazandım.
You. You.
İyi tamam hadi. Çocuk sevinsin bırak.
Yürü git. Mala bak.
Dur şurada bir chest var.
Anne sporunu mu yaptıracaksınız?
Ya öbür bölümler olacak zaten, merak etmeyin.
He?
Daha iki üç bölüm gelecek yani.
Tamam gel aç onu da çekelim.
He?
Anneanne kapıyı kapar mısın? Teşekkür ederim. Tamam kapatıyorum bu videoyu.
Bir kapat. <laughs>
<laughs> Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.